Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu yolları ayrı olanların yolları tekrar birleşir mi? Buna bakacağımız bir açılım olacak. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren sevgili canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uyumayanları sevgiyle evrene gönderin gitsin. Güzellikler olarak tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Tüm videolarım zamansız zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Evet, şimdi canlarım, o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin dilerim Rabbimden en yüksek hayrını olsun. Güzel güzel mesajlar vermekte bana nasip olsun inşallah diyorum ve hemen soruyoruz. Yolları ayrı olanların yolları tekrar kesişir mi? Bakalım o yolunuzu ayırdığınız, siz başka diyara, o başka diyara gitti ya. Bakalım tekrar bu yollar kesişir mi acaba? Neler söyleyecek o yolunuzu ayırdığınız ve sizden giden bu kişi? Bu yollar tekrar kesişir mi? Tekrar bir araya gelir, tekrar birleşir mi bu yollar? Anlatsın bakalım. Evet, bu kartlarımı kapalı alacağım. Bu kehanet kartlarımın enerjisine çok güveniyorum. O yüzden bunları kapalı alıp size de bana da sürpriz olmasını istiyorum. Hatta tüm tarot kartlarımı da kapalı alacağım. Bakalım bu yollar tekrar kesişir miymiş, görelim. Evet, bakalım tarot kartlarımız ne söyleyecek bize, görelim. Bu yollar tekrar birleşir mi? Tekrar bir araya gelinir mi acaba? Belli mi olur? Bitmeyen bir senfonidir belki. Ne dersiniz? Evet. Belki hala yarım kalan bir şeyler var. Tamamlanması gerekir değil mi canlarım? Görelim bakalım neler söyleyecek. Bu yollar tekrar birleşir mi ki acaba? Ay, böyle güzel güzel mesajlar gelsin değil mi? Haydi bakalım.
Deste enerjisinde de kupa altılısının olması da biraz ilginç değil mi? Hı? Ne dersiniz? Peki. Hemen ilk önce kehanet kartlarımız bize ne söyleyecek? Bakalım. Mutlu tesadüfler dedi. İlginç. Mutlu tesadüflerle karşı karşıya gelinebilirmiş. <laughs> Bitmeyen senfoniymiş. <laughs> Çok güzel değil mi ama? Tik tak zaman dedi. He. Yeniden doğmak dedi. Kehanet kartlarımız da açılımı destekledi. Nasıl? Belki apansız böyle karşı karşıya geleceksiniz ve mutlu tesadüflerle geliyor. Bu bir tesadüf eseri olacaktır. Hiç ummadığınız anda bir anda karşınıza çıkacaktır. Çünkü bitmeyen bir senfoni var. Henüz bitmemiş, henüz tamamlanamamışsınız. Yarım kalan şeyler tekrar olması gerekiyor. Çünkü zaman, birazcık zaman, bunun da vakti zamanı ve ilahi bir planlama içerisinde olduğunu, bakın burada bir yanardağda burada yeşillenmeye çalışan, yeniden oluşmaya çalışan bir durum var. Ve bu zaman, zaman, zaman içerisinde oluşabilecek, o yeniden canlanacak bir şeyler olabilir diyor kehanet kartlarımız. Peki tarot kartlarımız ne söylüyor görelim. Bir gözlüğümü takayım. Ha, kupa ası dedi. <laughs> Tılsım şövalyesi dedi. Kılıç beşlisi dedi. Ve savaş arabası. Şimdi burada kişi hala unutamamış. Belki yeniden başlayabiliriz umuduyla, belki yeniden bir şeyleri yeni yeni, yeni baştan, sil baştan canlandırabiliriz. Yarım kaldığımız şeyi tamamlayabiliriz. Bunun üzerine gerçekten çok düşünüyorum. Çok da emek veriyorum. Ben kendi kendime yaptım aslında. Kendi kendime yaraladım. Kendi kendime zarar verdim. Etrafımda buna ışık tuttu.
Aramızda çok mesafeler var belki. Çok çok uzak diyarlardasın. Sen ayrı diyardasın, ben ayrı diyardayım ama tamamlanmamız lazım. Bize engel olan durumlar vardı. Şeytan kartıyla birileri aramıza girdi. Ben negatif enerjilerde ya da bağımlılık, işte materyalizme olan bağımlılık, kişiye bağımlılık gibi durumlar benim önüme engel oldu ama hiçbir zaman belki huzuru, refahı sen olmadan bulamadım. O kadar çok düşündüm ki gerçekle yüzleşmeye çalışsam da bir türlü kabullenemedim. Ben kediciktim, aslan gibi hissettim kendimi. Aslında ben bir kediydim, kedi kalmalıydım. <laughs> Gerçeği kabullenmem gerekirdi ama ben bu gerçeği hep reddettim. Ama eninde sonunda geleceğim. O adımı atacağım. O adımı atacağım. Aramıza yılanlar, yalanlar, riyakarlar girmiş olsa da hiç fark etmez. Ben sana yalan konuşmuş olsam bile ben eminim ki bu durumu toparlayacağız. Bir gün seninle yollarımız birleşecek. Çünkü yeri ve göğü yaradan Rabbim bana bu seçimi yaptıracak. Ben bu seçimi yapacağım ve bu seçimin bana huzur, mutluluk getireceğini çok iyi biliyorum. Çünkü bizim seninle kopmayan bağlarımız var. Kader çarkı. Birbirine bağlanmış iplerimiz var. Biz istesek de sen dünyanın öbür ucunda olsan da ben dünyanın öbür ucunda olsam da biz her zaman bunu yaşamak zorundayız ve birbirimizi istemsizce düşünür, istemsizce birbirimize çekiliriz. Yani burada yolları ayrılan sevgili canlar varsa kesinlikle bir tesadüf eseri inşallah karşı karşıya gelebilirsiniz. Çünkü burada yarım kalan, bitmeyen bir senfoni var. Bunun oluşması için de zamana ihtiyaç var. Sadece birazcık zaman, tik tak. Biz belki yeniden doğacağız. Belki yeniden bir şeylere başlayacağız. Hayatımızı yeniden, sıfırdan, tekrardan bir araya geleceğiz ve başlatacağız diyor kişi. Çünkü kupası da bunun en büyük göstergesi oluyor burada. Aşk, sevgi, mutluluk, huzur, yeni başlangıçlar, güzel başlangıçlar. Dilerim Rabbimden buraya yansıyan tüm güzel enerjiler hayatlarınıza oluk oluk aksın. Hep mutlu olun, hep huzurlu olun. Belki yarım kaldığınız bu durumlardan Bir an önce bir araya gelir ve kurtulursunuz inşallah diyorum. Bugünkü açılım da böyle geldi. Bana göre güzeldi. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif alırsınız. Birazcık olsun kalplerinize dokunabilirmişimdir. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın. En önemlisi olan kendinize değer verin. Akışta kalın. Hoşça kalın.